Anam tipe bak, şunun burnuna bak. İtfaiyeci köylü. Merhaba itfaiyeci köylü. Yangınları burnunda mı söndürüyorsun?
Hiç komik değil tost.
Evet, komik olmadığımı dostlarım da söyler. Sen şimdi ne yapıyorsun? Ne özelliğin var? Oha, ne oldu? İtfaiyeci köylü. Bilinmeyen nedenlerden dolayı yangınlar arttı. Bundan dolayı itfaiyeye olan ihtiyaç çoğaldı. Bu kıyafetleri alın ve bize yardım edin. Tamam, bir yerde ev yanıyor ve itfaiyeci Tost Yağmur yardıma koşacak. Hemen şunları giyelim. Oh, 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 çok yakışıklı oldum. Oha, bu ne? Yangın söndürme tüpüm var. <laughs> Oha, tipe bak, çok iyi. Tamam, şurada bir ev yanıyor. Köylü. Köylüler, size yardım edeceğim. Orada durma öyle. Çok tehlikedesiniz. Biliyorum. Tost Yağmur geldi. Köylü, elimi tut. Kurtaracağım sizi. Korkmayın sakın. Pardon. Aha, düştüm. Burada bir ev yanıyor. Şimdi bu evi söndürmem lazım. Sön. Sön. Oha, söndürüyorum. Çok iyi. Şöyle bunu da söndürdüm. Bunu da. Bunu da. Tamamdır. Nerede yanıyor? Bir yerisi daha yanıyor. Allah, içerisi yanıyor. Söndür söndür söndür. Şuraları da söndür. Tamamdır. Hala bir yerisi yanıyor. Tam burası da yanıyor. Tamamdır. Burada yanıyor. Şurayı da şöyle söndürdüm. Tebrikler. Başarıyla yangın çıkan evi söndürdünüz. Ama iş daha bitmedi. Sıradaki görev için yanan apartmanın yanına gidin. Yanan apartman mı? Bir şey daha geldi mi? Bu ne? Aa, su tabancam var. Şuna bakın, su fışkırtıyorum. Su kılıcı diyor ve su baltası var. Bunlarla ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şurada ya, oha! Ben orayı nasıl söndüreceğim? Kendine güven Tost Yağmur. Sen bunu başarırsın. Tamam, şimdi kocaman bir apartman yanıyor burada ve burayı söndürüp içerideki insanları kurtarmam lazım. Bakın şurada kurtarılacak köylü yazıyor. Tamam. Şimdi su tabancamla bunları söndürelim şöyle. Pıçık. Oo, çok iyi. Su kılıcını da deneyeceğim. Şöyle pek bir işe yaramadı, evet. Su baltası. Bu da pek bir işe yaramadı. Tamam, yakın yerleri şu yangın tüpüyle söndürelim. Şöyle. Ay, kör oldum. Tamam, neredeyse alt kısımları söndürmeyi başardım. Bir saniye. Benim burada burayı söndürmem gerekmiyormuş ki. Benim insanları kurtarmam gerekiyormuş. Hemen içeri koş Yağmur. Oo, parkur yapacağız. Bu benim için zor ama başarabilirim. Şöyle atladım. Parkurcu itfaiye Tost Yağmur geliyor. Ve bu kask bana hiç yakışmadı. Çok komik gözüküyorum. Buradan nasıl geçeceğim? Ne yapacağımı biliyorum. Bunu kır. Evet. Şöyle kırdım. Şuraya koydum. Şu, al, tamam açtım. Şöyle çıktım. Tamamdır. Biraz hile yaptım ama olsun. Şurada bir tane köylümüz var. Bunu kurtarmam lazım. Dur köylü, sakin ol. Etrafındaki bütün ateşleri söndüreceğim. Biraz sıcaklamış gibisin. Dur, senin de suratına su çarpayım şöyle. Aa, ne oldu? Evet, su bayağı işe yaradı. Köylüyü dışarı fırlattım. Tamam, şimdi üst kattaki köylülere gitmem lazım. Burada ufak bir parkurumuz daha var. Geliyorum güzel burunlu köylüler. Sakın korkmayın. Allah, yandım. Tamam, şunu da kurtaralım şöyle. Kurtardım, tamamdır. Hey, burada birisi var. Dostum, iyi misin?
Hayır, çok sıcak.
Biliyorum biliyorum, hadi git. Tamamdır, bunu da kurtardım. Şimdi burada bir şey yapmam gerekiyor. Ne yapacağım? Şuraya zıplamam lazım. Dur, bir taktik var aklımda. Şurayı bir söndür, yanmayalım. Şöyle zıplayamadım, evet. Bir dakika, bunlar işimize yarayabilir. Şunları şöyle koyarsam, bunu da böyle koyarsam tamam. Geliyorum köylüler. Sizi kurtaracağım. Sakın korkmayın. Tamamdır. Bir kat daha yukarı çıkmayı başardık. Hey köylü, iyi misin? Ah, yine yanıyorum. Hayır. Kendimi söndürmem lazım. Heh, söndüremedim. Kendimi niye söndüremiyorum? Her şeyi söndürüyorum. Kendimi söndürme özelliğim yok. Bu nasıl itfaiyeci be? Tamam, seni de kurtardım. Seni de kurtardım. Başka kimse var mı? Bir ses geliyor bir yerden. Tamam, bir üst katımız daha var. Oraya çıkmamız gerekiyor. Tamam, zorlu bir parkur. Ama Tost Yağmur bunu başaracak. Şöyle, şöyle çıktım. Bunu böyle yaptım. Çıktım. Tamamdır. Huh. Parkur makinesi itfaiyeci Yağmur geldi. Dostum, iyi misiniz? Aa, yine yanıyorum. Hayır, ateşin içinde bu. Çıkın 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 buradan. <laughs> Yanıyorum. Yardım edin. Beni kim söndürecek?
Ah söndüm. Tamam şunu da söndür. Neredeyse geldim köylüler. Şöyle etraftaki ateşlere püskürtelim şunu. Hey iyi misiniz? Hadi sen de çık, tamamdır. Tebrikler, başarıyla köylüleri kurtardınız. Ama üzülerek söylüyorum ki köyde bir yangın çıktı. Onu durdurmanız gerek. Ya bu ne böyle? Her gün yangın mı çıkacak her saat her saniye hatta? Elime su balonu geldi. Bu ne? Aa su balonum var. Bakalım işe yarıyor mu? Aa su balonu çok iyi. Buradan çıkmam lazım dışarı. Aa yanıyorum.
Bu heyecan benim için çok fazla.
Şöyle aşağı atladım. Tamamdır. Evi söndüremedim ama köylüleri kurtardım. Deme köylü. Nasılsın, iyi misin?
Hayatımıza girdiğinden beri çok iyiyim tost. Tamam tamam.
Biliyorum. Ben de kendi hayatıma girdiğimden beri çok iyiyim. Tamam. Burada da yangın çıkmış. Oğlum bu evi kundaklıyorlar mı burada ya? Tamam şu su balonlarıyla hızlıca burayı söndürebilirim. Bu yangınları kim çıkarıyor böyle? Büyük evi de söndüreceğim. Şöyle attım. Bunu da attım. Oğlum su balonları çok iyiymiş. Neyse buraya diğer ekipleri çağırın. Ben diğer evlere gidiyorum. Bu evler benim için fazla büyük. Abi şurada da minik bir tane evimiz var. Burayı da söndüreceğim. Şöyle söndürdüm. Neredeyse tamamını söndürdüm derken su baloncuklarım bitti. Tam sönmüş burası. Merhaba köylü. Oo bütün köy yanıyor. Şuradaki evler de yanıyor. Ama bunu başarabilirim. Şimdi öncelikle şurayı bir söndürelim. Su baloncuğu. Tamam neredeyse bitirdim. Şunu da söndür. Allah'ım bunları kim yakıyor böyle? Oo bu evin durumu çok ağır. Hemen yardım etmem lazım. İçeride kimse var mı? Tost Yağmur geldi. Aa akrabalarım. Dostum yandınız mı? Hayır. Bakayım. Tamam iyi durumdalar. Hadi gidin özgürlüğünüze. Aa her taraf yanıyor. Bunları nasıl söndüreceğim ben? Keşke bir itfaiye arabam olsaydı. Burayı suya bulardım. Her tarafı su yapardım ve her şeyi söndürürdüm. Tamam burayı da neredeyse bitirdim. Çatı biraz yanıyor. Çatıyı da söndürdüm. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane daha ev var. Aa bıktım. Ya burayı da mı yaktılar? Tamamdır. Neredeyse bitirdim burayı da. Köyün her tarafı yandığı için biraz sıcak arttı burada ya. Terlemeye başladım.
Terliyorum.
Tamam. Burayı da söndürdüm. Tamam şu ev var. Lan yoruldum be. Ah yandım. Tamam bu evi de söndürdüm. Güzel, son bir tane evimiz kaldı. Orayı da söndürdükten sonra görev bitiyor sanırım. Bitmiyor da olabilir. Sön artık. Ah kör oldum. Gözüme yangın söndürücü köpüğü kaçtı. Tamam burayı da bitirdim. Hey köylü, seni yeni kurtardım. Bu evden çık. Yanmak mı istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Bilmiyorum, manyak mısın ya? Tamam bu evi de söndürdük. Hala söndürmesi gereken evler var. Aa şu evi tam söndürememişim.
Demek ki şimdi yapmıyorum. İstifa edeceğim.
Aa şuradaki ev de yanıyormuş. Orayı hiç görmedim. Akrabam gel, seni yiyebilirim yolda. Ya bu evleri kim yakıyor abi? Kesin burada kötü bir tane köylü var ve bu köylüleri gıcıklık olsun diye evlerini yakıp duruyor ya. Bu son ev sanırım. Bu evde söndürdükten sonra görevimizi tamamlayacağız. Bütün yangınları söndürmüş olacağız. Sadece şu büyük ev hariç. Orayı da başkası yapsın canım. Bütün evleri ben mi söndüreceğim? Sanki tek itfaiyeci benim he. Tebrikler. Sırada orman yangını durdurmak kaldı. Ya hayır be. Yani köy neyinize yetmedi, bir de orman yakmışsınız. Dur, elimde bir itfaiyeci pusulası var. Bu büyük ihtimalle orman yangınının olduğu yeri gösterecek. Şu tarafı gösteriyor. Şöyle gidelim. Bir de bu tarafta orman yok. Bu tarafta deniz var. Yine de bakalım. Keşke bir itfaiyeci arabam olsaydı.
Daha kolay gidebilirdim.
Bir de burada deniz var be. Buna bir şeyler yapayım şöyle. Ne oluyor? Aa bunun yönü değişti. Bu sefer de bu tarafı gösteriyor. Bu pusula bende dalga geçiyor abi. Ben bunu atıyorum. Bay bay. Ben yangını kendim bulurum.
Lan nereye gitti o? Aa bu ateş ne? Ne oluyor? Bu ateş bir yer gösteriyor bana. Aa pusula buraya gelmiş.
Bilirim pusula. Seni atmamalıydım, özür dilerim.
Aa buna sağ tıklayınca bize bir yön gösteriyor. Baksanıza. Bu tarafa git diyor. Tamam bu yangının yerini gösteriyor abi. Emin olduk buna.
Çok zekiyim be. Ormanda kayboldum ama.
Tamam bir daha sağ tıklayalım. Tamam bu tarafta. Güzel. Oha şuraya bak. Bütün orman yanmış. Bunu kim yaptı be? Ormanları yakmayın arkadaşlar. Allah düştüm. Tamam şimdi şunları ateş edelim şöyle. Burayı söndürmek bayağı uzun sürecek. Maaşıma zam istiyorum. İtfaiyeci olmak çok zor. Tamam şöyle şurayı da söndürdük. Şurayı da söndürdüm. Şöyle söndürdük burayı da. Oo burayı söndürmek çok zor olacak. Şuraya baksana, kocaman orman yanıyor. Keşke arkadaşlarım burada olsaydı, bana yardım etselerdi. Domuzcuklar siz bana yardım edin. Tamam mı? Tamam evet kafa sallıyorsun. Evet anladım, tamam yardım etmek istiyorsun da. Neyse hadi bay bay ya. Senden yardımcı falan olmaz. Koca ormanı yakmışlar be manyaklar. Oha şuraya bak. Çıs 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 ediyor.
Biraz bana atlatıyor mısınız?
Neredeyse bitti diyeceğim ama daha işin başındayım. Şuraya bak, ağaç yok olmuş. Önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Tam yarısına kadar söndürmüşüm bu arada. Üstteki barın yarısı doldu. Birazcık daha söndürsem yeterli bence. Şu kılıcın ben mantığını anlayamadım. Ne bu? Ağaç falan kırınca mı oluyor bu? Sanırım bu baltayla kılıç bir işe yaramıyor. Neyse ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Belki işimize yarar. Tamam puanımız artmaya devam ediyor. Neredeyse bitti. Bakayım şöyle. Evet bazı yerler kalmış. Hepsini söndürmeme gerek yok. Tehdit içermeyecek şekilde azaltırsam büyük ihtimalle görevi tamamlayacağım. Birazcık daha söndürmem gerekiyor. Buraya su tabancasıyla ateş edeceğim. Piu!
Sanat eserlerimi yok edenler de kimmiş?
Lan ne oluyor?
Çık karşıma getirin onları.
Oha bir şey dedi. Bu kim? Ateş Kral mı? Ateş Kral da kim? Orada bir şey var, o ne? Oh! Ateş püskürtüyor bu. Hey! Oha şuna bakın, ateş püskürten bir yaratık.
Hayatımda ilk defa böyle iğrenç bir şey gördüm. Şunun tipine baksanıza, gözleri var.
Dostum bak suratına su fışkırtırım. Oh hasar vuruyor bu. Tamam gel şöyle. Elimdeki patatesle sana vuracağım. Oh! Oha! Buna yumruk atılmıyor. Yumruk attığım zaman beni yakıyor bu. Oh! Az daha beni yakıyordu. İtfaiyeci Yağmur'u tanıdın mı sen be? Eh! Oh ateşin üstüne atladım. Sanırım bu kılıç sana vurabilir. Ah! Ah çok yandım. Tamam bu kılıç bayağı vuruyor. Güzel. Bu kılıcın ne işe yaradığını öğrendim de bayağı hasar veriyorsun sen ha. Ah! Ateş kralı bak ayağını denk al ha. Sen tost yağmuru tanımamışsın. Biz çok cızbız olduk kardeş. Sen kimsin ha? Al bakalım. Oğlum çok vuruyorsun ya. Tamam seni su tabancasıyla uzaktan halledebilirim şöyle. Allah vuramadım ya. Şöyle gel bakalım, yakınıma gel, yakınıma kaçma. Al bakalım. Tamam. Şu ateşleri söndür bak, buraları da söndürmem gerekiyor. Ya başıma iş açıyor bu manyak. Yangın tüpüyle acaba vurabilir miyim? Oh. Oha şuna bak. Tamam. Seni bu yangın tüpüyle alt edeceğim. Oh. Biraz uzaktan yapacağım bunu çünkü çok güçlüsün. Al bakalım. İkinci aşama mı, ne oluyor? Nereye gittin? O bu kafayı yedi. Bir şeyler patlatıyor. Kafayı yedi bu. He böyle oynayacağız demek ha Ateş Kralı. Sen mi daha iyisin ben mi daha iyiyim? Tabii ki de ben daha iyiyim. Buraya gel. Al bakalım. Çünkü benim... Ah!
Yoruldum be.
Su tabancası saldırısı. Al bakalım. Iskaladım hayır. Hey. Al bakalım. Neredeyse yarıya kadar düşürdüm canını. Oğlum bir sinirlendi bu. Bak çok hareket etmezsen sevinirim. Vuramıyorum seni. Ah suratıma vurdu. Huh, huh, huh. Hayatımda gördüğüm en zor boss fight olabilir. Al bakalım. Göremiyorum ki. Lan nereye gidiyorum? Buradayım ben. Al bakalım. Neredeyse hallettim.
Üçüncü aşama ne? Üçüncü aşama mı? Bu daha da mı güçlenecek? Zaten yeterince güçlü. Kafasına alev çıkıyor. Sinirlendi bu. Hey üstümden çekil. Aa, uzak dur benden. Sinirlendi, beni takip ediyor. Al bakalım su saldırısı. Patates patates.
Patatesler işe yaramadıysa hiçbir şey işe yaramaz.
Tamam ekmek bak bu işe yarayabilir. Aa, aa bu da işe yaramadı. Neredeyse dokuz mermim kaldı. Tam sekize düştü. Ya bu peşimi bırakmıyor. Kılıçla vuracağım lan. Al bakalım. Al bakalım. Aa! Eamr Boy öldü.
Evet ama yeniden doğdun.
Ya ortalığı mahvettim be. Yaz aylarında zaten hava sıcak. Bir de senin yaptığın ateşlerden dolayı sıcaklar artıyor. Yakınıma gel bakayım sen yakışıklı. Tamam neredeyse seni hallettim. Aa çok güçlü bu. Çok güçlü. Aa tamamdır. Huh. Bu ne? Çürümüş et düştü bundan. Ben de daha fazla bir şeyler düşer sanıyordum. Bu ne? Burada bir şey var. Oha kral tacı var. Ateş kralı ben mi olacağım yani? Oha ne oldu? Gene geleceğim tostlar. Sizi tost makinemde görmek istiyorum. Ateş kralı. <laughs> Gel de o zaman görüşürüz Ateş kralı. <laughs> Tost yağmurla başa çıkabileceğini sandın ha? Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Minecraft'ı yangından kurtardım. Baksanıza her taraf düzelmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.